Amerika'daki et fiyatlarıyla ilgili olarak bundan sonra atılacak adımlar ve bunun nasıl düşünüleceği yönünde. Fakat uzmanlar bunun kısa vadede düşünüleceğini düşünmüyorlar.
Dilek Kaya, bu arada sözünü bölüyorum ama bir yandan da biraz donuyor yayınımız. Acaba reyondan bir et de kaç para olduğunu bize gösterebilir misin?
Evet, çok özür dilerim. Tekrar bir daha alabilir miyim soruyu? Sesiniz çok gelmedi.
Yani reyondan bir paket et alıp bize gösterebilir misin ve fiyatını söyleyebilir misin?
Tabii ki. Burada şu tarzda bir biftek eti var elimde. Bu şu anda 16.90 dolar. Bu Amerikalılar için çok yüksek bir rakam. Çünkü geçtiğimiz yıllarda ben de marketlere girdiğimde baktığımda Amerika'daki en ucuz yaklaşık kaç gram şu anda 0.89 pound olarak gözüküyor.
Kaç gram o?
Yani yaklaşık
400 gram.
çok, evet, çok bir şey yok. O yüzden şu an şaşırdığımız konu şu. Amerika'daki et fiyatları çok hızlı bir yükseliş gösterdi. Bu hızlı yükseliş de tüketicileri ciddi anlamda zorlamaya başladı. Amerikalıların çünkü ana besin kaynağı aslında hamburger ve bu biftek etleri diyebiliriz.
Evet. Peki, çok çok teşekkür ediyoruz.
Aynı şey kıymada ve diğer parça et dediğimiz etlerde de var. Teşekkürler.
Teşekkürler. Amerika Birleşik Devletleri'nde Dilek Kaya'nın da İhlas Haber Ajansı muhabirinin anlattığı gibi gündemin en üst sırasında artan et fiyatları var. İlk kez tarihinde pound'u yani 450 gramı 6 doları geçmiş durumda, rekor seviyelere ulaştı. Sebeplerini anlattı ve biz de dünyada bugünü bitirmiş olduk. Ben Alper Altun. Yarın 17'de yeniden buyurun.